Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zeko bu videodan sonra hemen Zeko adlı videoma gidin çünkü en azından bir yüzlere çıkarmamız lazım. Zaten Shorts'a çıktı videomuz. Şu an 93 izlenmede. Bir yüzlere çıkartalım arkadaşlar lütfen. İzleyin bu videodan sonra abone olun. Bize de teşvik olur ya. Neyse. Telif yemeye gerek yok. Hiç gerek yok. Büyüklük sende kalsın hadi. Tamam, hemen biz konuyu geçelim. Yani izleyin abi. Hem bize de teşvik oluyor. Reklam. Eti. Eti pilavlı. Etli. Müthiş çikolatasıyla. Şimdi telif yemeye hiç gerek yok. Ok. Ok. Büyüklük sende kalsın eti. Görüşürüz ben.